Burada kapalı fonksiyonların türevlerinden bahsedeceğiz. Kapalı fonksiyon dediğimiz zaman bilinmeyenlerimiz y içerisinde bir fonksiyon saklıyor. Bunların hepsi birlikte ve ifademiz sıfıra eşitli. Her zaman eşit de olmayabilir. Kendimiz de eşitleyebiliriz. <clears throat> Bunu sıfıra eşitledikten sonra kapalı fonksiyonun türevini aldığımızı düşünelim. Bunun için matematikte bir formül var. O da y'yi sabit gibi görüp x'e göre türev alıyoruz. Paya yazıyoruz. X'i sabit gibi görüp <clears throat> y'ye göre türev alıp bunu da paydaya yazıyoruz. Bu birinci yol. Öğrencilerin sevdikleri yol bu yol. Ama formül olduğu için unutulması çok muhtemel. Yani sınavda çalıştığınız zaman bunu yapıyorsunuz. Sınavdan sonra bitiyor. Anlamak benim için daha önemli. Mesela f'in x'e göre türevini alırsak 4x küp oluyor. Y üzeri 4 sabit gibi kabul edildiği için türevi 0 oluyor. Eksi 4 x'e göre türev aldığımız için 4y olarak kalıyor. Aşağıda paydaya yazdığımız ise x üzeri 4 sabit olarak gördüğümüz için gidiyor. 4y küp oluyor. Eksi 4x olarak işlem görüyoruz. Burada da x'i sabit olarak görüyoruz. Eğer işlem yaparsak x küp eksi y bölü y küp eksi x oluyor. Başında da eksi olduğu için istersek y eksi x küp bölü y küp eksi x şeklinde de yazabiliriz. <clears throat> İkinci yol f'in x e'ye göre türevi dediğimiz zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi x'e göre türev alıyoruz. 4x küp artı y üzeri 4'ü y'yi bir fonksiyon gibi gördüğümüz için 4 y küp çarpı y'nin türevi diyoruz. Eksi burası da 4 çarpı X ile y'yi çarpım halindeki ifadenin türevi gibi görüyoruz. Birincinin türevi 1, x'in türevi 1. Y'nin kendisi artı x'in kendisi çarpı y'nin türevi eşittir 0. Bunu toparlarsak 4x küp artı 4y küp çarpı y üssü. Buradaki ifadeyi dağıtıyorum. Eksi 4y eksi x çarpı, pardon, bunu şöyle silelim bir. Sonra tekrarlayalım. Eksi 4x y üssü eşittir 0 oluyor. 4x küple eksi 4y'yi atıyoruz öbür tarafa. Çok acele ettik. Şimdi bakın burada 4x küp var. Burada 4y var. Bunları öbür tarafa atıyoruz. Bir de şuradaki ifadeler var. Bunları da y üssü parantezine alacağız. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Y üssü parantezinde 4y küp eksi 4x diyoruz. Bunları bu tarafa atarsak, eksi 4y'yi atarsak 4y eksi 4x küp, y üssünü yalnız bırakırsak 4y eksi 4x küp bölü 4y küp eksi 4x. Burada çarpım halinde, bu tarafa bölüm halinde geçiyor. Bunu da toparlarsak ne çıkıyor bak. Y eksi x küp bölü y küp eksi x oluyor. Ne yaptım? 4 parantezine alıp 4'leri 4 parantezine alıp 4'leri yok ettim. Ve yine y eksi x küp bölü y küp eksi x'i buldum. Bu ifadeyle bu ifade aynı. Gördünüz mü?